Ben de kendimi
Tabii adınızı kendinizi tanıtın
Özür dilerim, kusuruma bakma.
Lütfen.
lütfen.
Merhabalar. Adım Nurdan Aladağ, matematik öğretmeniyim. Hala görevdeyim. beş ay sonra doğum günümde elli bir yaşıma girdiğimde emekliliği hak edeceğim. Ben de emekli olmadan e, sanata e, girmek istedim. Çünkü çocukluğumdan beri hayalim e, şiir yazıyordum, kitap çıkarmaktı. E, tam e, Mart ayında bu sene e, kitabımı çıkardım, öykü kitabını çıkardım. Ama ben bugün Nazım Hikmet'in şiiriyle geldim. Çünkü e, davet aldığım zaman şiir topluluğu olduğunuzu öğrenmiştim. E, Birhan Hocam olsun, e, Nurdan Hanım, Süreyya Hanım, Şiir Kalbimizde grubunun üyeleri. Ben de onlara katıldım. Şiir okuyorum, şiir dinliyorum, atölyeye katılıyorum. Öğrencilerime de bu şekilde yol gösteriyorum. Hatta diyorum ki boş ver matematiği diyorum. Önce şiir okuyalım diyorum, ondan sonra matematiğe geçiyorum. Daha çok dinliyorlar beni. Ee, bugün Nazım Hikmet'in bir şiiriyle aranızdayım. Yaprak Dökümü. elli bin şiir, roman filan okudum. Yaprak dökümünü anlatır. elli bin film seyrettim, yaprakların dökümünü gösterir. elli bin kere gördüm yaprak dökümünü. Düşüşlerini, sürünüşlerini, çürüyüşlerini yaprakların. elli bin kere duydum ölü hışırtılarını kunduramın altında, avucumda ve parmaklarımın ucunda. Ama yaprak dökümüne rastlamak yine de burar içimi. Hele bulvarlarda yaprak dökümüne, hele kestaneyseler, hele çocuklar geçiyorsa oralardan, hele güneşliyse hava, hele iyi bir haber almışsam o gün dostluk üstüne, hele o gün sancımıyorsa yüreğim, hele sevdiğimin beni sevdiğine inanıyorsam o gün, hele o gün insanlarla ve kendimle aram iyiyse, yaprak dökümüne rastlamak burar içimi. Hele bulvarlarla yaprak dökümüne, hele kestaneyseler. Teşekkür ederim.
Harika bir okuyacak, harika bir okuyacak.
Erol Ağzına yüreğine sağlık.
Erol Bey, Erol Çubuk.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.